Koysana.
Orayı görür mü acaba?
Görür görür, sen koy, balık gözü o şu an. Leyla şimdi bu bölüm şöyle arkana yaslan, rahat ol.
Tamam.
Ama stresli bir bölüm. Niye biliyor musun? Sana bir kelime söyleyeceğim. Mesela Levin diyeceğim. Senin için ne ifade ettiğini tek kelimeyle söyleyeceksin. Ama düşünmek yok.
Evet, tamam.
Ve sırayla böyle şeyleri soracağım sana. Levin niye güldün? <laughs> Neler çıkacak merak ediyorsun değil mi?
Bileme, bilemedim yani, bir tedirgin oldum.
<laughs> O zaman onu biraz sonra saklayayım. Bak konsantre oldu. Hazır mıyız? Bir giriş müziği yap. Çok iyi gerçekten. <laughs> İnanılmaz yetenekli bir müzisyenle çalışıyoruz. Başlıyoruz.
Tamam.
Nereye takıldın?
Ne düşün?
Düşünüyorsun.
Neyi söyleyebileceğini düşünüyorum.
Dur bekle bakalım. Çok enteresan şeyler soracağız. Hızlı hızlı gidiyoruz. Başlıyorum. Para.
Yat.
Ne? <laughs> Nasıl aklına onu getirdin? Aile.
Sevgi.
Hayvan.
Cindy.
<laughs> Köpeğin.
Evet.
Müzik.
Nota.
Ee, aşk.
Hiçbir şey.
Ayakkabı.
Topuklu.
<laughs> Oyunculuk.
Sen.
<laughs>
Şu anda sen <laughs> geldin.
Sinema.
Hayalim.
Ee, en çok birlikte karşılıklı oynamak istediğin oyuncu Türk.
Ahmet Kural.
Yurt dışında bir ülke.
İtalya.
Yurt içinde bir ülke. Yurt içinde bir şehir. Vur buraya. Evet. Yurt içinde bir ülke. Almanya falan. <laughs> Yurt içinde şehir. Buradan başka yaşamak istediğin, sevdiğin.
Ee, Bodrum, Muğla.
Anne.
Ay kızgın. Şu an sinirliyim.
Aa, bak bak bak.
<laughs> Baba.
Daha da kızgın şu an.
<laughs>
<laughs> İkisine de sinirliyim şu an.
Paramparça.
Ee, proje.
Dostluk.
Başak. En yakın arkadaşım.
Arkadaş.
Ee, aa, okul.
Futbol.
Galatasaray.
Spor. Galatasaray diyorsun, Melis kafası alıyor. Doğru.
<laughs>
Bravo. <laughs> Bravo.
Spor basmak. Kesinlikle.
Bana abiden öğren.
<laughs>
Bas!
Aynen öyle, o bizden. <laughs>
Bas! Bas! Daha fazla falan. Ee, ulan soruyu unuttum bak. Tam aklına. Heh, adalet.
Adalet. Bilmiyorum.
Siyaset.
<laughs> Siyaset.
Tamam.
Bilmiyorum, ona girmeyeyim mi?
Oyuncu olmasaydın.
Oyuncu olmasaydım medya yöneticiliği.
Müzisyenlik.
Hiç becerim yok.
Şarkı.
Daha da kötüyüm.
<laughs> Alışveriş.
Alışveriş şey, e, elektronik.
Çok mu seviyor teknoloji?
Evet.
Peki sosyal medya?
<laughs> Instagram.
<laughs> En çok sevdiğin, sevdiğin sosyal medya alanı Instagram, Twitter. Ne kullanıyorsun?
Instagram.
Instagram'ı kullanıyorsun. Süper. Ee, Emre sor.
Lan sorduk ya şimdi onu.
Evet. Ne ifade ediyor? Şey, diyet tatlı resimleri. Bütün hayatım onunla geçiyor.
Onlara bakıyorsun. Peki tamam, diyet.
Diyet hayatım yani.
Hep mi yapıyorsun ya? Niye? Çok fitsin.
T- takıntı gibi bir şey oldu.
Hmm.
Ya önüme deseler ki senaryoda Cansu pasta yiyor, böyle <laughs> kalırız yani falan.
Allah Allah.
Evet.
Levin.
Sakal.
Oo, ne alaka ya?
<laughs> Melis.
<laughs> Melis bale.
Vale. Seyahat.
Aa, uçak.
Tatil.
Los Angeles.
Los Angeles'a mı gitmek istiyorsun?
Gideceğim bir de yazın. Onun heyecanı, yeni bilet aldım.
Oo, en sevdiğin yabancı oyuncu?
Ee, Heath Ledger.
En büyük hayalin?
De, sinema filminde oynamak.
En büyük hayalin.
Evet ama yurt dışında olabilir.
Heh, işte evet, ben bildiğim için zorluyorum hangisi olduğunu.
Hı. <laughs> Misafir.
Misafir.
Ee, eğlence.
Ulan hiç kimse bizim programına ilgili bir şey söylemiyor ya. Misafir diyoruz direkt, bizim programın adı misafir mi?
Aa, eğlence işte.
Doğru işte, sen söyledin. Tebrik ediyorum seni.
Heh.
Korku.
Korku. Ee, aşağılanmak.
Fobi.
Fobi. Şey, ellerimi hareket ettirememek.
Aa.
Levin'den dolayı.
<laughs> Hakikaten.
Boğuyordu böyle beni küçükken, sıkıyordu böyle, ellerimi sıkıştırıyordu falan. Ba- Evet, bazen şey yapıyor.
Ya ya küçükken
Üstüme yatıyor mesela böyle, diyor ki, bak böyle bayıldım mesela, nasıl kurtulacaksın diye böyle hareket
Aa.
ya bu çok küçükken ama ya.
etmeden duruyor.
Şimdi değil yani, bayağı küçükken. Nasıl hatırlıyorsun bunları sen ya?
He, psikolojik.
Sevgili.
Hakikaten ya.
Hiçbir tecrübem yok.
Evlilik.
Çok uzaklarda bir şey şu anda.
E normal, daha on yedi yaşında.
Uzak
<laughs>
Okul.
uzak.
Okul, stres.
Buradan söylemek istediğim bir şey var mı?
Hayır, ben herkesi çok seviyorum ve Cansu'nun böyle karakteriyle benim karakterimi çok fazla şey yap, hani şey yapmasınlar, karşı birleştirmesinler.
Birleştirmesine.
O yüzden bu bayağı iyi oldu.
Evet, Leyla bambaşka.
Bu kadar mıy mıy bir insan değilim yani.
Her evet ya herkes için bu böyledir. Lütfen dizilerde izlediklerinizi gerçekmiş gibi e, kendinizce yaşamayın.
Aynen.
Özellikle tabii Leyla'nın izleyicisi ve kitlesi biraz daha Leyla yaşında ve daha ufak olduğu için muhtemelen öyle bağdaştırıyordur ama öyle bir şey yok tabii ki.
Evet.
Normal hayatlarımızda bayağı eğlenceli, gülen, eğlenen insanlarız. Leyla da öyledir.
Aynen.
Ee, teşekkür ediyoruz Leyla geldiği için. Leyla gel bir öpelim seni. Çok sağ ol. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim size de teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler.
<laughs>
Levin kardeşim sana da teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Misafirde Leyla bizde konuktu. Ee, devam edeceğiz konuklarımıza. Geldiği için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi kesiyoruz. Versin oğlum bir arada müzik ya.